Arkadaşlar bu annemizi hatırlıyorsunuz ya, bu annemiz geçenler, geçen aylarda da bir doğum yapmıştı o pandemi o döneminde. Ama kısırlaştırılmamış ve gördüğünüz gibi yine doğum yaptı. İşte ya dün gece on tane on tane işte yavrusu var. Ama bir tanesi öldü. Annemiz çok çok güzel bir annemiz. Maalesef biraz biraz halsiz ve, ve de işte hasta gibi. Ama ilaç veremeyiz çünkü ilaç versek bebekler süt emince bebeklere geçer. Bu annemiz için annemiz için çok kaliteli ve de yaş mama ihtiyacımız var arkadaşlar. Bol bol süt süt yapabilsin. Yavrular işte görüyorsunuz. Canlarım benim. İşte buraya aldık. Ya burada en azından o yağmurdan soğuktan arkadaşlar daha şeydir, o güvenilirdir. Aradan bir iki gün geçini altındaki o şeyi de değiştiririz. Daha yeni yeni doğum yaptığı için şimdi ona onu ellemiyoruz. Bir iki gün sonra altına ben bunun çok güzel bir battaniye falan arkadaşlar ben koyarım. Bize acilen çok kalite, kaliteli bir yaş mama ve de e, kaliteli kuru mama lazım. Oy afiyet bal şeker olsun sana gülüm. Evet annemize yaş mama getirdim. Le bir susun, bir susun lan. Vik vik vik. Heh. Annemize ben ben işte yaş mama getirdim. Bol bol yesin. Ve, ve de şey de getirdim. E, kuru mama da getirdim ya bir çuval. Gülüm benim, afiyet olsun. Yavrulara bak. Bir susun lan, bir susun lan. Maşallah maşallah. iki, dört, altı, sekiz, on tane. Evet bir tanesi ölmüş. Yani on bir taneydi. Annemizin bol bol ya süt yapması lazım. Sonra böyle söylediğim gibi aradan bir iki gün geçsin, ben burayı da ben değiştireceğim. Çünkü ya şu anda daha bu yeni doğum yaptığı için işte olmaz. Aferin gülüm ya sen ye bakayım. Bol bol, bol orada suyu da var. Burada zaten bir bakan arkadaşımız da var sağ olsun. Afiyet olsun gülüm. Bol bol sen süt yap. Arkadaşlar evet bugün pazar. Ben geldim. Ben bu zottiriğimize ben yaş mama getirdim ve de hemen bitirdi. Hemen bitirdi. Sen ne güzel bir annesin böyle. La bir susun la burada ananızla ben bir şey konuşuyorum. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar sağ olsunlar. Ee, burada bu yavruyu ve de anne biz burada biz tutabiliyoruz. Sağ olsun ya burada da hayvansever bir tane kardeşimiz var. Ben yaş mama getirdim ben sana. Sırf bu zottirik için geldim ha bu defa. Ona yaş mama getirdim hemen yedi ya. Hemen yedi. Yavrular maşallah hepsi sağ. Oy oy. La üstüne çıkma gülüm ben. Ha tamam. Üstüne çıkma benim bir tanem. Şimdi arkadaşlar bunun altını da ben e, bir iki gün sonra değiştireceğim. Çünkü e, ya şu kediler ve de köpekler doğum yaptıktan sonra üç dört gün falan bir aynı yer, aynı yerde yatmak istiyorlar. Ha bilginiz olsun. Afiyet olsun gülüm, ben sana işte giderken bir daha veririm ben yaş mama. Biz de yaş mama işte gönderirseniz çok seviniriz arkadaşlar.
Hadi yat tamam.
Evet arkadaşlar şimdi bu annemizin altını da biz değiştirdik. Bu güzel merhametli insanla birlikte. Şunlara bakın, zottriklere bakın, zottriklere.
Yat.
<laughs> Allah'ım tiplere bak. Maşallah maşallah. Şimdi altlarını da biz değiştirdik. Yani böyle e, bir doğum yaptıktan iki üç gün sonra arkadaşlar e, arkadaşlar değiştirmek daha iyi. Çünkü yoksa strese giriyor. Allah'ım tiplere bakın. Evet, böylece bu annemlerin altını da biz değiştirdik. Artık altı arkadaşlar e, kuru. E, bir tane de bir minderimiz de var. Şimdi bunu da koyacağız. <laughs> Evet. Ne yapıyorsun kızım sen? Fotolarına bakın. <laughs> Oy, maşallah maşallah. Evet arkadaşlar. Böylece annemizin altını annemizin altını da biz değiştirdik. Daha kuru ve de daha temiz. Gü- güzel bakışlı. Ne yapıyorsun lan zottirikler? Evet arkadaşlar, şimdi bu geçen gün e, klinikte ölen ölen o yavrumuzun işte bunlar da ya kardeşleri. Bu üvey kardeş işte biliyorsunuz. Bu da üvey kardeş. Şu onun öz kardeşi ama aynı yerde işte kalıyorlardı. Bu da hasta. Ve de, ve de ya şunda da hastalık var. O da büyük ihtimalle. Biz bunun üçünü de alıyoruz. E, kliniğe kaldıracağız. Sizlerin söylediği, sizlerin sizlerin işte güvendiği ya şu kliniğe götürün, bütün masrafını ben karşılayacağım dediğiniz bir klinik varsa lütfen söyleyin, hemen ben oraya götüreyim arkadaşlar. Yani yoksa biz hemen bunları alıp biz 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 işte hemen şeye e, kliniğe işte götüreceğiz. Arkadaşım bir onları da bir getirin mi? Yani yine o söylediğim gibi eğer sizlerin istediğiniz şey koy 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 istediğiniz bir yani bir klinik varsa masraflarını ben işte üstleneceğim dediğiniz yer varsa ben hemen götürürüm arkadaşlar. Şu abi ötekini de getirin. Ötekinin e durumu biraz kötü. İnşallah bunları yaşatabiliriz. Getir abicim. Getir abicim. Getir abi. Koy abi. Koy, koy abi. Tamam. Tamam. Biz şimdi biz şimdi ya biz bunlar işte götürüyoruz hemen şeye bir kliniğe. E Murat'cığım şu arkaya bir hazırlayan. Tamam. Bir şöyle koy abicim. Evet, yine söylediğim gibi sizlerin güvendiği benim kliniğim var ya şuraya götürün ederseniz ben oraya ben götürürüm arkadaşlar. Yoksa biz hemen ilk bildiğimiz yere götüreceğiz. Çünkü bir tanesinin e, durumu ağır. Şununki ağır. Bunlar da aynı yerde kalmışlar. Evet, evet arkadaşlar ya bunun da her tarafı pireyle dolu. E, dişler, diş etleri aşırı beyaz. Bu arkadaşımızın da durumu biraz. Bunlar hep pire. Parazit. Sen ne güzel bakıyorsun böyle. Oo.
O kadar çok ki böyle böyle hep yere yere dökülüyor. Hem, hem hemen dış parazitler yapılıyor. Çünkü üzerlerinde çok fazla var. Bunun da öyle yapıldı. Serum yolu açılıyor şimdi. Evet arkadaşlar, bu bu bebeklerin her yeri pire, her yeri. Şu öteki yavrusu da yavru da öyle. Ve de diş etleri inanılmaz derecede beyaz. Bu herhalde risk grubunu arttırıyor.
Burada bir damar
Şöyle şuradan öteki kardeşi de içeride. Şimdi onlara da bakılacak. Öteki yavruya yavruya bir dış parazit yapıldı. Ee, kan tahlili alındı. Şimdi onlara işte bakılacak. Bu yavruların her tarafı şey dolu, diş etlerine bakın. Bu riski arttırıyormuş. Öteki yavru da içeride. Herkes elinden geleni yapıyor. İnşallah bunları kurtarır. Kurtarırız. Bunların da o dış parazitleri de işte yapıldı. Oy gülüm benim. Her tarafı, her tarafı. Oh. Evet arkadaşlar. E gece gece bu zotrikleri bir dedim, bir gideyim, bir ziyaret edeyim. İşte biliyorsunuz yarın sabah İzmir'e gideceğim. Bu, bu ikisinin durumu arkadaşlar işte böyle ama bunlarda da çok aşırı şekilde pire var ve de iç parazit var. Aynı zamanda da işte hastalar gördüğünüz gibi ya kollarında o serum da var. İnşallah kurtulacaklar. Burada da ötekisi var arkadaşlar. İşte bunun durumu daha kötü, kötü ya biliyorsunuz. Ve yarın sabah bu, bu yavrumuzla buradaki yavrumuzdan bir tanesini başka bir kliniğe işte götüreceğiz. Çünkü iyi yürekli birisi ikisinin tedavisini üstlendi. Ben o arkadaşla ben paylaşacağım. Eğer destek olmak isterseniz yine o arkadaşımıza da destek olabilirsiniz. Çünkü iki canı da aldı. İnşallah bunları bunları yaşatacağız. Ne yapıyorum ne? Şşş. Onu yapma. Evet arkadaşlar. Yani son durum bu. E, gece kalktım geldim işte. Merhaba arkadaşlar. Evet, İzmir'deyim. Arkamda işte deniz. Vallahi şöyle söyleyeyim. Çok huzurluyum, çok mutluyum. Çok sevdim. Biraz sahil kenarına geldim. Böyle bir deniz havası. Kaldığım otelde çok güzel bir yerde. Tam böyle işte bu deniz kenarında ya ve de ya denizi izleyeceğim.
Ama orayı hayatta tutacaklardır o bayağı eğlenceli.
Şöyle söyleyeyim, çok çok iyi geldi. Bazı şeyler pek istediğim gibi gitmedi ama artık yapacak bir şey yok. Ama mutluyum. Yani gerçekten bu huzur, bu şey, bu deniz havası, bu ses güzel. Yani arada sırada bir kaçmak lazımmış değil mi? Evet. Şimdi ya, şimdi ya buradayım, biraz gezeceğim işte burada. Bir çayımı içerim, bir kahvemi içerim. Tekrardan yine inşallah bir görüşürüz.
Merhaba, şimdi sahilde geziyorum ve arkamdaki bu küçük insanı gördüm. Bir çocuk, bir sırt çantası var, tabii içi boş. Burada büyük ihtimalle dileniyorlar. Ve öyle efkarlanmış ki, öyle sessizce hiç hareket etmeden denizi izliyor. Kim bilir ne derdi var bu yaşta, kim bilir nasıl oldu da bu yaşta efkarlandı. Bakın. İzliyor, denizi izliyor. Aslında ya biz bunun sorumlusu biziz. Çocuklarımızı biz yetiştiremiyoruz. İlk başta anne babaları biz yetiştiremiyoruz. Anne babaların sayesinde bu çocuklar işte böyle. Onlara bir şey yapmak lazım. Daha bu, bu yaşta senin ne derdin olabilir? Sen nasıl efkarlanabilirsin? Anlatabildim mi? Bizim için bu çok acı bir şey aslında. Benim içim yanıyor. Anne babasıyla konuşsam zaten bunu bu şekilde işte dilendiren anne babası. Daha küçüksün. Bir yedi sekiz yaşındasın. Yazık. Çok yazık. Evet arkadaşlar, benim bir benim bir alt sokağımda da böyle böyle altı tane var işte var işte biz zottirik ama anneler ilgilenmiyor ya, bunları acil bir yuva arıyoruz. Altı taneler, e bir tanesini arkadaşlar ar- araba çarpmış maalesef, çünkü artık ya büyüdüler ya sokağa çıkıyorlar.
Birine veterinere gitti gelecek.
E yola çıkınca araba çarpmış arkadaşlar işte bir tanesine. Şimdi o da veterinerde. Bunlara acil biz yuva arıyoruz. Benim atölyemin bir alt sokağındalar. iki, dört, altı tane, o yedinci o şey veterinerde.
Yedi tane. Ha.
Bunlara da acil bir yuva eğer bulabilirsek çok seviniriz. Bütün, bütün o mamaların aşılarını da ben yaptıracağım.